Düğün davetiyesinde aile kısmında yazabileceğim kimsem yok benim.
Davetiyede aile kısmında hiçbir isim yazılmayacak. Bu doğru mu?
Evet, ben öyle istedim. Bugün hastaneye uğramam gerekiyor.
Yoksa kalbin mi? Kalbinde mi bir şey var?
Sen varsın. Karşımda sen olduğun zaman ben sadece aşık bir adamım.
Sen benim kardeşimi tanıyor musun?
Hira.
İnşallah artık kimsesizim demeyeceksin. Elbette ki çocuklarımız olacak.
Ailem olacak benim onlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.